Deniz, sen yürü kıza. Artık senin hakkın.
Yok canım.
Yürü be sensi. Belki bir şeyler öğreniriz.
Öyle mi diyorsunuz? Madem öyle diyorsunuz.
Oo.
Hanımefendi, biraz önce gelenler benim arkadaşlarımdı. Eğer onları reddedip beni kabul ederseniz arkadaşlarımın özgüveni yerle bir olacak.
Ama ben seni nasıl reddedeyim yakışıklı?
Ya ne bileyim işte, böyle yüzüme içki de atsanız olur ya da hafifçe bir tokat mesela. Ha? Lütfen. Çok rica ediyorum.
Tokat. Tokat olur.
Hafifçe. Hadi.
Deniz! Sensin! Deniz! Sensin! Deniz! Deniz! Deniz!
Ee, ne yapalım abisi? Biraz takılalım mı?
Çok da takılmasak olur. <laughs> Doydum ben.
Ne yani şimdi? Bu ne oluyor yani? Sen abine bir şey mi ima etmeye çalışıyorsun?
Aa, Kartal. Abi sen aşağı in, ben geliyorum hemen şimdi.
Şişt, şaşkın. Peçeteyi ver.
Peçete.
Anladın işte. Elime ver. Şey, e, ağzıma ver. Kapıyı aç.
Oğlum neredeydiniz lan? Bütün gün sizi arıyorum.
Hanımım, ne olur sen başımızdan ayrılma. Neler oldu bir bilsen.
Neler oldu?
Deniz barda bir kadını tavlamaya çalıştı. Kadın Deniz'i patates etti. Dağ gibi olan yerlerde paspas oldu. Hastaneye kaldırdık biz de.
Deniz barda bir kadını tavlamaya mı çalıştı?
He.
Nerede lan Deniz? İçeride mi?
Olabilir.
Ulan Deniz, senin bu karı kız muhabbetin benim burama kadar geldi. Hayır, burama kadar. Hayır, hayır, burama kadar. En tepeye kadar geldi. Burama kadar. Annem de gebe mi oldu, güneş mi çarptı belli değil. Azerbaycan Cumhurbaşkanlığından gelecekler, abinleri alacaklar dedi, kovdu bizi. Hayır, başka bahane de bulamıyor artık.
yirmi sene boyunca günahlar yazdım. Dünyam döndü, dışarıdan baktım. Ha bir defane aşkına kandım, töbe töbe tanrım bir kaşara taptım. Ceyhan Prensi Adana. Hanımım ve ne çirkin ne de güzel. Anca yoklukta gider mürebbiyeleri. Ne yapıyorsunuz? Allah Allah ya. Anketer görmüş burnu havada tipler gibi. Nereye kaçıyorsunuz? Sübhanallah, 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 sübhanallah. Tertemiz olmuş buralar.
Senin sayende Kartal, temizliğin kabasını yapmışsın.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Lan Cuma'nın farzını kılıp kaçmışsın da bilinçaltın tespihatta o ne olacak?
Öğle yemeği söyledim kendime, yer misiniz hanım?
Ye sen, afiyet olsun.
Bir de geldi buraya oturdu ya. Oğlum kirletmesene masayı.
Süpürün şuraları da bak, masaların altında da tozlar var ha. Ha. Hmm. Hilmi Bey buyurun, öğle yemeğinizi hazırladım.
Ulan camide kameranın kendisini çektiğini görünce ağlamaya başlayan amca videosunu mu canlandırıyorsun? Ye yemeğini ye. Afiyet olsun.
Hilmi Beyciğim buyurun, hoş geldiniz. Ne istemiştiniz?
Ya bana neden müşteri muamelesi yapılıyor acaba? Mal sahibiyim ben. Ne buyurayım? İsteklerim belli. Daha fazla çalışın, zam istemeyin, S S K primleriniz yatıyor mu diye kontrol etmeyin. Bu kadar.
Niye geldiniz Hilmi Bey?
Büyük Hilmi hesap mı verecek acaba? Hı? Hesap mı verecek? Ben sırf hesap vermemek için müşterisine hesap getiren her işletmeden birer tane aldım kendime. Mecazına bile tahammülüm yok. Deniz nerede?
Şey ya, o biraz gecikebilir.
Neden?
Ağzımdan aldın kız. Nasıl bir mide var sende? Bir daha yapma, hiç sevmem.
Camiden çıkarken ayakkabılarını çaldıydım, garibim aranıp duruyordu. Arayıp ben çaldım, şaka yaptım kanka diyecektim. Cep telefonunda çalmışım Kamil'in. Abarttım, cüzdanını çalıp içindeki parayı ayırıp ehliyet kimlik falan lazım olur diye attım sokağa. Kaptırmışım kendimi biraz.
İstanbul yaşanmaz bir yer oldu yemin ediyorum. Geçen sene de otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda balkona astığım bayrağı çalmışlardı. Neyse, bu seferki vicdanlı çıktı. İçini boşaltıp da atmış cüzdanı sokağa.
Kartal çalmış ikisini de.
Ama Hilmi Bey!
Niye Hilmi Bey ulan? Sürprizini bozdum sanki. Bana bakın, her gece telifli telifli şarkılar çalıyorsunuz. Meğerse bizden de para alıyorlarmış. Yedirip içirip sarhoş edip milleti cebinden çoluğunun çocuğunun rızkını alıyoruz. O parayı telif sahiplerine yedirtmem. O kadar günaha giriyorum, bari değsin. Bu sefer telifsiz bir şey çalacaksınız. Hilmi diyeceğini dedi ve gururlu adımlarla gidiyor.
Hilmi Bey bir şey sorabilir miyim?
Gidiyor Hilmi. Bak Hilmi gidiyor. Üstelik bir de gururlu ki haylaz. Sorma gitsin.
Kanka uzat ayağını da giydireyim. Telefonu da şarja taktım, laboratuvarı diyordu ha.
Paralar.
Bende yok kanka.
Lan cüzdandan aldığım paraları soruyor be.
Anladık. Şaka bile olsa çalıntı paraydı o. Haramdır sonuçta. Attım sokağa. Ben haram yemem.
Ben seninle ne yapacağım Kartal?
Dans et benimle kanka. Kıpır kıpırım. Hı, ne dedin?
Popomu tut, onda değil bunu tutsana señorita. Me la cotuna para mentita, se mariquita paradita. La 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 la. Tipolita, Tipolita. Bunella burada, bunella burada, bunella burada. Beraber gezme, beraber yapma, Beraber yapma, berber gitme, berber yapma, berbere gitme, berber gitme, berber ya, berber gitme, beraber yapma, beraber etme, beraber yeme, beraber sire, berber dure, geze, veda, paredito. Tuttum iki ello, tuttum iki ello, tuttum iki ello, iki ello, iki ello, iki ello. Figaro, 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 Figaro.
Ee, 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 ee. Merdiven çıkmak ne kadar zormuş ya. İnsanlar nasıl çıkıyorlar Hilmi anlamadı.
Kalksanıza lan geliyor.
O neydi lan? O neydi? Seyirci resmen coştu. Artık her şey farklı olacak Feyyza. Kısmetin açılabilir, koca bulabilirsin. Süperdiniz.
Ee bu bir ekip çalışması Hilmi Bey.
Tabii lan. Hamiyet tek başına nasıl yapsın bunu? Rahmetlinin de payı büyük. Şimdi Feyzacığım. Yürü git lan! Yürü git buradan! Ben bu iki dingille bir şey konuşacağım. Hadi yürü git! Tamam. Marifet iltifata tabidir. Önce iltifatımı yaptım. Sonra kopek çektim ki şımarıp daha fazla para istemesin. Çocuklar, sizinle daha önce başkalarıyla binlerce kez yaptığım konuşmayı yapacağım.
Acaba nedir, nedir?
Denizciğim, seni kovuyorum. Bakın ne kadar kolay benim için.
Anlamadım.
Türkçe mi anlamıyor? Neyini anlamadın? Götüne tekmeyi kodum. İteledim seni. Fazlalıklardan kurtuldum. Apandisit muamelesi yaptım sana. Kağıt peçete gibi köşeye attım seni.
Onu değil, neden kovulduğumu anlamadım.
Bu konuda yalan söyleyemeyeceğim. Starımız seninle çalışmak istemediğini söyledi. İstifra etti.
İstifa almasına ya.
Kullanmayacağım lan o kelimeyi. İstifra etti. Hiçbir Hilmi çalışanı istifa edemez. Ben de onu elde tutmak için seni kovdum. Ahını almayayım diye de seni tekrar pompacı yaptım.
Ne pompacısı abi? Bütün benzinlikleri satmadın mı sen?
Her ihtimale karşı elimde bir tanesini tuttum.
Feyyza Hanım istemediyse zaten ben burada...
Vurma lan elini masaya. Hareketlere bak ya.
Deniz. Oğlum.
Bak bak bak. Artist lan bu.
Bak hele bak bak. Şuna bir bak hele. Tut şunu bir.
Bu ne lan?
İstifa mektubum. İlk olacağım ben.
Ne?
Ben de gidiyorum. Deniz'i kovuyorsan ben de yokum. Açma içini, içi boş. Burada bir zarf buldum, onu verdim. İçinde mektup falan yok. Hem ne ara yazacaktım.
Kartalcığım sen al bu mektubu.
Bu gece iyice bir düşün. Eğer son kararınsa yarın tekrar verirsin.
Da yok ya, onu aldığım an kovacağım beni değil mi? İstifa etmedin kovdum seni diyeceksin.
Evet diyeceğim, diyeceğim. Bugüne kadar herkes yedi bu taktiği. Al bu mektubu ben kovayım seni. Ne olur Kartal yalvartma beni. Bak ne olur diyorum. Ben ne olur demem. Al bunu, al.
Sikseler almam. Lan sikseler almış oluyorum zaten. Yok yok, ben de yarın Deniz'le pompacıda işbaşı yaparım artık.
Ha, kendine işte verdin yani.
Harold yani. Komple istifa etmedim. Müzikolden istifa ettim.
Yalnız mektupta öyle yazmıyor ama. Bakalım ne yazıyor? Aa, gerçi mektupta yoktu değil mi? Anam! Anam! yirmi lira çıktı. Zarfın içinden yirmi lira çıktı. İstifa mektubundan bile para kazandım. Ey ahali! <laughs> Ahali!
Ulan be, ulan be. Ben o zarfı alabilmek için geçen sene denizden çaldığım bayrakla sabah sabah gelin arabasının üzerine zıpladıydım. Ah be Kartal, ah be Kartal. Bir düşün, müzikolde zarfın ne işi var? Neyse, giden gitti siktir et. Amına koy.
Demeye başladım.
Sizde huy olmasın o Feyyza Hanım.
Kartal.
Yok, pompacı Kartal de bana. İstifa ettim bugün müzikolden.
Hayır hayır. İstifade etti. İstifa etmedi. Hiçbir ilmi çalışanı istifa edemez.
Abi ne yapıyorsun ya? Gir içeri gözünü sabunlayayım.
İstifa etmedim. Kovdun de gireyim içeriye.
He abi he he. Kovdun beni, aşağıladın. İtin götüne sokup sokup çıkardın. Burnumu boka beledin. He abi.
Evet yaptım. Sen de hak ettin. Oo! Az daha tazminatı veremeyeceğim. Mağdur olacaksın diye kahrımdan ölüyordum. Hiçbir hilmi çalışanı istifa edemez. Ederse tazminat alamaz, mağdur olur. Bir de böyle düşün.
Gördün mü delikanlılık nasıl bir şey Feyyza Hanım?
Lan oğlum dalga geçiyorum. Manyak mısın ya? Bu kadar malı böyle ince düşünerek nasıl yapayım ben? <laughs>
Biz nasıl bir yere düştük lan?
Götüm götüm ilerle lan. Burada ortam gergin. Köye de haftaya gideriz. Ya zaten hazırladığım hiçbir numarayı yapamadım. Allah kahretsin.
Niye istifa ettim diye sormayacaksın mı Feyyza Hanım?
Niye sorsun ki? İstifa etmedin. Kovuldun. Az önce kendin söyledin. Söylemedin mi?
Allah Allah!
Ay senin çeneni sikeyim ben ya.
Ne dedin sen? Hı? Ne dedin?
Ya rahat konuşabileceğimiz bir yere mi geçsek? Heh? Ne dedik?
İyi dedin. Hadi gidelim.
Böyle bir şeyi kastetmedim ama nasıl olduysa ikna olduk geldik adamın evine.
Rahat ama konuşun siz. Televizyon izliyorum ben.
Feyyza, Hilmi denen herif bugün Deniz'i kovdu.
Lan arkamdan Hilmi denen herif mi diyorsun sen bana? Great Hilmi, the greatest man falan değil yani.
Yazdım bunu bir kenara Kartal Efendi.
Kartal nasıl kovdu lan?
Köpek çektim. Gözleri doldu. Feyyza Hanım beni istemiyorsa ben gideyim dedi. Enik gibi ağlayarak çıktı.
Hilmi Bey, hani televizyon izliyordun?
Reklam arasına girdi.
Ne yaptı kız o sana ha? Saygıda bir kusur mu etti? Bir dediğini iki mi etti? Köpek gibi seviyordu adam seni. Sen ne yaptın? Pompacı diye küçümsedin adamı. Adam bende mangal gibi yürek var dedi. Sen Etiler'deki bir ocak başını tercih ettin. Ne olmuş kızım pompacıysa ha? Ne olmuş? Ne oldu? Açıldı mı sana? O yüzden mi kovdurttun herif? Yalnız adam hakikaten reklam yoksa dinlemiyormuş ha. Hakkını yedik.
Deniz beni mi seviyormuş?
He.
Ama Neşe'yle onlar.
He. Tuvalette kısılı kaldıydık. Sen Neşe'ye gömdüydün çocuğu. Adam da gurur yaptı. Gurur falan diyorum ha. Fakir hasletleri gibi geliyor olabilir sana. İdare et.
Deniz beni mi seviyormuş?
Aa, sıra mı var? Şükriye beni bir araya sıkıştırır.
Aa, Kartal'la Deniz. Büyük operasyon derken?
Taksi.
Hayırdır amirim, operasyona mı gidiyorsun? Kudatayım sizi.
Yakalayın, alın bunu.
Ne dedik?
Çok kolay oldu ya. Bir ortağın ortağın yok mu senin?
Ortağım ne yapıyorsun ya?
Yakalayın, alın bunu da.
Bir de ucuz olsun diye borla çalışan arabayı kullanıyorlar. Şikayetçiyim amirim. Atın bunları zindana.
Ne işimiz vardı lan bizim burada?
Sizin suçunuz. Yerimizden yurdumuzdan ettiniz lan bizi.
Müptezel mucitler.
Bu nasıl bir soğuk ulan? Çok soğuk.
Çok soğuk karşılamıyor. Hatta başka bir isim verilmeli bu soğuğa.
Geceleri tuvalete çıkmayayım diye kabızlık ilacı içiyorum, kabızlık.
Ulan sizin ananız göçmen, babanız muhacir. Kardeşinizin kütüğü Sivas olacak. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Ayakkabı boyuyoruz, ayakkabı. Bunun bir tık üstü tinercilik. Siz nasıl hesap vereceksiniz öbür dünyada?
Bir insan dünyaya barış ve mutluluk getireceğim diye yola çıkıp bizi nasıl devriye getirebilir? Aklım hafsalam almıyor ya.
Yazıklar olsun. Verdiğim emeklere.
Ulan sizin yüzünüzden canım kardeşim Sezai öldü be. Üzüntüden yirmi kilo verdim lan. Yani tamam, onların yüzünden değil. Ama sonuçta burada kaçacağım derken oldu ya.
Evet Feyyza Hanım, nereye?
Şu öndeki aracı takip et.
İstanbul otobüsü o Feyyza.
Yok la, o kadar değil.
on beş liralık takip etsin.
Sana güveniyorum bak, saymıyorum ha.
Ee, anlat bakalım delikanlı. Kızlarla aran nasıl? Var mı bir manita falan ha?
Yok be Feyyza, kim ne yapsın beni?
Seninle yapılacaklarla ilgili altı cilt kitap yazarım. Hollywood iki tane üçleme çıkartır içinden Peter Jackson'a çektirir. Öyle fantastik şeyler var ki kafamda. Bir tek o çekebilir yemin ederim her biri üç saat sürer. <laughs>
Anlamadım Feyyza.
Sonra zaten kaç senedir anlamadın ya. E diyorum ya galiba biz baş başa kaldık. Ne bileyim bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Yani var aslında ama bir ara biraz konuşalım istiyorum. Bugün iş yerine gelecektim ben de.
He mi? Sen o zaman indir beni indir yazmasın haybeye. Geç kalma bak. Bir de cesaretini topla. Korkma çekinme hiçbir şeyden. Hayatta her şey insana dair. Tamam mı? Rahat ol. Hadi öptüm. Yani öyle bayramlarda olur ya yanak yana kuru kuru dudak bile değmiyor hani. İşte öyle öptüm anladın mı?
Ya eksenge gözünü seveyim öyle oturaydın. Böyle korsan taksi olduğumuz çok belli.
Denedim Kartal. Gerçekten çok denedim ama olmadı. Mobese görüntüsü bile olsa seninle aynı karede yer almak istemiyorum. Ne olur beni anla bak, birazcık anlayış ha.
Sabah Ali abiyi gördüm. Yengeni görürsen bir sor bakalım benimle evlenir miymiş dedi. Hı? Ne dedi?
Ya adam okey atak mı der gibi evlenme teklif ediyor ya. Geldiğimiz günden beri bir gün aksatmadı.
Efendi, ünlü bir sinemacımız ne demiş? Aşk tesadüfleri sever. Peki Ali Özdemir ne der? Tesadüf diye bir şey yoktur bu hayatta Ömer Faruk. Bir de buradan sonra. Sen şimdi çorbanı güzel güzel iç, içini ısıtır. Ben sana salata da yaptım. İçine soğan bile koymadım biliyor musun? Belki öpüşürüz diye.
Niye öpüşelim be?
Zevkine. İlle bir sebep mi olması lazım? Neyse dayanamayacağım.
Of Ali yine mi evlenme teklifi? Ne o, yüzsük mü?
Şükriye Duru divrik divrik olalı böyle yüksük görmedi. Bu yüksük anamındı.
Anamındı mı? Ali ne oldu, bir şey mi oldu Hamiyet ablaya?
Yo, doğuracak bekliyoruz.
E anamındı dedin.
Çaldım. Yani bildiğin çaldım lan senin için. Sonuçta evet dersen geline gidiyor. Kızmaz ellem. Ama yok hayır dersen akşam geri koyacağım yerine. Döşeğin arasından aldım. Ne diyorsun? Benimle evlenir misin? Ha? Hele gitsin lan. Daha önce yapmadığımız şey değil yani. Anne! Anne!
Ne var ulan?
Su ver.
En son yedi yaşında böyle istemişti. Kızı görmek için bahane bulamadım. Dart tahtası suratlı herif.
Aa, Duruların Şükriye sen de mi buradaydın ya? Benim kuaförüm. Bak ne diyeceğim. Hazır seni yakalamışken bir evlenme teklif edeyim de sonra araya kaynayabiliyor musun? Benimle evlenir misin? Ha? Aynı yastığa baş koyar mıyız? Yastık olmasına gerek yok kız. Başlı kışlı da yatarız. Yatak olsun yeter. Ters kaşık yaparız.
Kızı sıkıştırma, istemiyor işte kız.
Şükriye evlen benden yanıyorum. Bak buraya ilk geldiğimizde dünyanın en soğuk yeriydi benim için Divriği. Ama şimdi ise iki tane klima taktırdım odama. Mecaz yapmıyorum kız. Vallahi billahi yanıyorum lan.
Ay Ali! Ali sıkıştırıp sıkıştırıp evlenme teklif etme lütfen.
Bakkaldan iki tane gittim, pudra aldım. Anamın yanında konuşturma beni. İsilik oldu, pişik oldum diyorum lan. O derece yanıyorum ya. İyi o zaman ben gideyim. Birini sana bırakayım. Yanma da güzelim, yanıyorum ben. Mendil salla.
Ya yenge sen de ne anlatma düşkünüymüşsün ha. Anlat anlat bitmedi. Flashbackler sahneden uzun oldu. Tamam anladık. Herif her gördüğü yerde evlenme teklif ediyor.
Ya bak adam dinlediğim YouTube şarkılarının yorumlarında evlenme teklif etmiş. Müzik kanallarının altyazılarında evlenme teklifleri var.
Yenge tamam ya yeter. Ben Ali abiyi seviyorum ya, adamın mahremi kalmadı. Herkese her yerde her şekilde anlatıyor musun sen böyle şeyleri ya? Ne?
Çek sola. Garip arabayı kullanan acayip insan. Çek.
Niye sola ya? Sağa çekilmez mi bu?
Orası babam dükkanın önü. Önü kapatınca kızıyor.
İyi günler memur bey. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Lan sok kafanı içeri. Kapat camı kapat. Daha kahvaltı yapmadım ya. Adamda ne iştah bıraktın ne bir şey. Ben sana burada korsan taksicilik yaptırmam demedim mi lan?
Bak, bakın memur bey. Sizin maaşlarınız benim vergilerimle ödeniyor. Biraz doğru konuşun ya.
Ne vergisi lan? Vergi verdiğin mi var? Yakıta bile vergi ödemiyorsun. E bu araca benzin de yüklemiyorsun. Borla gidiyor araç.
Bak diyorum ya. Bak bak. Benimle konuşurken yüzüme bakın azıcık ya.
Bakamıyorum ya. Gülesim geliyor. Olay tüm ciddiyetini yitiriyor. Geçen cuma vaazında hoca seni en ön saftan alıp yukarı balkona göndermedi mi lan dikkatini dağıtıyorsun diye?
Yo, yaşlı bir amca vardı, ona yer verdiydim ben.
Otobüs mü lan bu? Başka yalan bulamadın mı? Hoca hutbe için yukarı çıktığında balkonda göz göze gelince bu sefer de aşağı indirmedi mi seni lan?
E e e e e e.
Eyse kardeşim senin suç işlememen lazım. Seni hiçbir görgü tanığı unutmaz. Ya senin robot resmi ilkokul çocuğuna şuraya öcü çiz dese direkt seni çizer ya. Karanlıkta seni gören ayaklarına bakıyor ya. Ters mi düz mü diye. Ayaklarının düz olduğunu görünce de üzülüyor. Lan yazık insanmış diyorlar.
Bir dinler misiniz memur bey ya? Ben yengemi taşıyorum ya. Kuaföre malzeme getirmiş, onları taşıdım.
Şoför bey, e, müsait olduğunu düşündüm de indim burada ben. Kaç para? On para yeter mi?
Sonra yenge sonra. Yenge Allah belanı vermesin.
İyi günler.
Komiserim sizde araba var mı?
Yok.
E atlayın o zaman, ben götüreyim sizi karakola. Orada alırsınız yine ifademi. Hüseyin komiser de oradaysa arayakta bir çay yapsın. Çok güzel çay yapıyor adam. He ne dedik? Ne dedik?
Seyirciler hazır mıyız?